Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutup niyetinizi de belirlerken ben de fincanın dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Evet, şu kısımda bakın gördüğünüz üzere burada duruyorsunuz. Şurada bir acı çeken bir köpek balığına da benzettim. Acı çeken, içten içe yaptıklarından pişman olan bir kişi ama bunu size yani neredeyse belki %10 falan yansıtıyor diyebiliriz. İçten içe bir acı çekişi. Bakın şurada da bir aslında şöyle, bazı insanlar vardır, yaptıkları hataları çok insanlar dile getirsin istemez, yüzüne vurulsun istemez. Pişman olur. Pişmanlıklarını da davranışlarıyla düzeltmeye çalışır. Aynen öyle bir durum görüyorsunuz. Benim yorum yapmama bile gerek yok. Aynen öyle duruyor. Ama bir yandan da size göre kötülükten beslenen, artık sizin bakın görmek istemediğiniz, siz hiç o tarafa bakmıyorsunuz. Bakış açınıza denk gelmiyor. Umursamadığınız aslında ama yine de hayatınızda var olan, çünkü bağınız kopmamış, bir şekilde bağınızı koparamamışsınız. Size göre bu tür insanların artık bir ehemmiyeti kalmamış. Yapılan iyiliklerin de bir önemi kalmamış. Yenilen içilenlerin de bir önemi kalmamış. Hani 40 yıl hatırı vardır misali. Evet, güçsüz de olsanız, bu ikidir esniyorum, videoyu durduruyorum, <laughs> tekrar dönüyorum. Gözümden yaş aktı artık, düşünün. Şöyle ki sanki mutluluğunuzda ya da kendi mutluluğunuzda, hani ya ailece ya da kendi mutluluğunuzda bir ağırlık olduğunu hissettim. Bununla ilgili bir şey de yapmak istemeyeceksiniz ya da istemiyor olabilirsiniz. Hani ben artık bir şeyle uğraşmak istemiyorum ya da işte bunun ağırlığını üzerimden kaldırmak istemiyorum. Çünkü bu insanların davranışları değişmiyor diyorsunuz. Ben temizledikçe, ben hayatımı işte ya da hayatımızı temizledikçe, bir şekilde hafifletmeye çalıştıkça aile içinde beni üzenlerin davranışları ve tavırları değişmiyor. Onlar kendilerini düzeltmiyor diyorsunuz ama aslında düzeltmeye başlamışlar. Bakın burada dediğim bu pişmanlık var ya, size göre son pişmanlığın fayda etmediği bir durum. Orada bir kendilerini düzeltmeye çalışmışlar ama hani bir değeri kalmamış, bir sevgi anlamında sevginizi tüketmişler. Şöyle fincanın şu üst kısmını yorumlamak istiyorum. Onun için oraya odaklanacağım. Henüz içine bakmayacağım. Çünkü dış kısmı yoruma değer görünüyor.
Hayır olsun. Siz yine de en azından hani üzerinizdeki ağırlıkları hafifletmeniz şu yönden iyi gelecek. Hani davranışlarınızın daha özgür olabilmesi için, daha alanınızda rahat hareket edebilmek için, kendi hayat alanınızda, kendi yaşam alanınızda daha rahat hareket edebileceksiniz. Birilerini hayatınızdan çıkaramayışınız birazcık daha böyle temizlik, birazcık daha düzenleme, biraz hayatınızdan atamadıklarınızdan, atamadığınız insanlardan dolayı sanki böyle eşyalar, işte şunu atayım, bu fazlalık, şunu da şöyle yapayım diye. Hani çünkü insanları hayatından çıkaramayanlar ya da geçmişinde bir takım sıkıntıları olanlar böyle çok temizliğe ve bu tür simetri takıntılarına ya da düzen takıntılarına geri dönüş yapabilirler ya da öyle davranışlar geliştirebilirler. Burada insanları düzeltemeyişiniz bir şeyleri düzeltmek isteyişinizde neden olabilir. Hani düşünsenize masada oturuyorsunuz, sofra hazırlamış, işte masa yemek hazırlamışsınız, tabaklar, sofra düzeni çok güzel ama aile bireylerinin hiçbir saygısı yoksa, işte döke saça yeniyorsa ya da işte ne bileyim kimse toplamaya yardım etmiyorsa bir süre sonra ya siz de bırakırsınız artık böyle hiç umurunuzda olmaz ya da tam tersi böyle çok daha çok temizlik takıntıları geliştirebilirsiniz ve sadece sevgi ve paylaşımlardan çok temizliğe ya da düzene takık bir şekilde yaşayabilir bazı insanlar. Burada biraz böyle tamamen öylesiniz demiyorum. Biraz böyle davranışlar geliştirebilirsiniz. Hani evet daha temiz olacağım, daha düzenli olacağım, daha böyle olacağım tarzında bir düşünce tarzı geliştirebilirsiniz. Çünkü iletişim çok geri kalmış. Aile bireyleriyle aynı evdeyseniz ya da işte ayrı evlerdesinizdir, yalnız da yaşıyor olabilirsiniz ya da işte iletişimde olduğunuz kişilerle biraz bağınız koptuğu için bu bağı da belki de o şekilde düzenlemeye çalıştığınızı düşünüyor olabilirsiniz iç dünyanızda. Bakın açılmıyor, zor açıldı. İnşallah dileğiniz gerçekleşmiştir. Şöyle çok içten istediğiniz ama olabileceğine de çok ihtimal vermediğiniz bu bir araba olabilir. Bana mavi renkli bir <laughs> araba gibi geldi. Umarım dileğiniz gerçekleşsin. Dilekleriniz hep böyle masumane olsun. Şimdi burada güç gösterisinde bulunan, ben daha güçlüyüm, bu ortamın işte bu çöplüğü benim çöplüğüm, ben öterim diyen biri var.
Evet. Biraz daha size işte burası benim çöplüğüm, en son benim dediğim olacak diyen birileri var. Bakın burada yine acı çekiyor. Bakın şurada yine acı çekecek ve yine size belki bir sarılma, bir affetme, bir barışma gibi görünüyor ama iç dünyanızda çok da böyle affetmeyeceğinizi söyleyebilirim. Ha, affedin ya da affetmeyin demiyorum. Sadece sizin duygularınızla ilgili olabilecekleri söylüyorum. Yani ne kadar affetmiş bile olsanız kalbinizin kırıklığı bir şekilde iyileşmeyecek. Bir tabağın, hani bu çok klasikleşmiş bir örnektir. Tabağı ya da vazoyu paramparça edip sonra vazoyu yapıştırıp tekrar içine su koyup çiçek koyduğunuzu düşünün. Vazodan sızdırır. Öyle. Yine eskisi gibi olmaz tabii ki de. Hani iyileştirilebilecek yaralar vardır, iyileşecek yaralar vardır. Bir de iyileştirilemeyecekleri vardır. İyileşecek bir üzüntüye, yaraya benziyor. Ancak bu insan bu yarayı daha çok deşiyor. Yani o yarayı hem iyileştirip hem zehir hem panzehir olmayı başarabilen bir insana da benziyor. Sürekli farkındaysanız bakın şekillerde sürekli böyle üzerinize üzerinize gelen konuşmalar var. Bak burada da üzerinize üzerinize, burada da üzerinize üzerinize, sürekli böyle üzerinize oyunlar oynanıyor gibi geliyor. Sanki böyle çok sevdiğiniz ya da işte çok normal ilişkilerinizi bile tüm, hani kurunun yanında yaşları da yakmışsınız. Tümüyle iletişim kopmuş. Belki de alakasız insanlarla, hani hiç daha önce oturup sohbet etmediklerinizle sohbet edeceksiniz ama çok samimi olduklarınızı artık biraz rafa kaldıracakmışsınız gibi görünüyor. Öyle olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Demek ki şöyle olmuştur. Enerji frekansınız, mesela hepimizin frekans diyorum ya, hani frekansınız şöyle olsun böyle olsun, işte frekansınız yükselirse, diyelim ki frekansınız 0. Ayağınızı tuzlu suya koydunuz, frekansınız 10'a çıktı. Kalkıp evi havalandırdınız, mis gibi derin bir nefes çalışması yaptınız. Frekansınız oldu 20. Güzel bir alkali su içtiniz, suyu bardaktan bardağa boşalttınız ya da işte pH seviyesi yüksek su içtiniz, tamam mı? O da ayrı bir konu. Orada da oldu mu size 30 frekansınız? Sonra böyle çok güzel, hep o günü çok güzel geçireceğinize dair olumlamalar geçirdiniz aklınızdan, kalbinizden. Oldu 40. Bu ve buna benzer bir sürü frekans geliştirici şeyle frekansınızı yükseklere taşırsınız. Sonrasında isteseniz de istemeseniz de etrafınıza kendi frekansınızla eşit kişiler çekersiniz. Frekansınız 40 iken dışarı mı çıktınız? 40 olanlar gelir yanınıza. 30 iken 30 gelir. 100, 150 iken o derece gelir. Hatta dersin wow, ne kadar harika bir insanla tanıştım dersin ya o anda. İşte sen o gün çünkü çok harikasındır.
Çünkü kendin için çok şey yapmışsındır ve etrafına da kendisi için çok şey yapmış ve başkalarına da çok şey katacak insanlar çekersin. Olay bu kadar aslında, bu kadar basit. Tak tak tak. <laughs> Evet, şimdi yine ağlama bak. Burada yine bir hüzünlü, şurada bir acımıyorsun bak. Burada acımıyorsun diyorsun. Eh be sana çok acıdım, hadi ağla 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 zırla. <laughs> Fal aşkımın gerçek yüzü merhametsizdi. <laughs> Ay çok komik. Şimdi orada ağlamalarına çok acımıyorsun ya da bir zamanlar senin ağlamana çok acımadığı için aynı duyguyu yaşıyorsun. Çünkü sana aynı şeyi öğretmiş. Çünkü sana öyle olman gerektiğini binlerce kez yaşatmış. Ha, yine merhametliysen bunu değiştirebilirsin tabii ki ama hiç hiç bana böyle şey gibi geliyor yani. Affetmek istemiyorsunuz. Yani mecburen bir yerde yaşadığınız, aynı evde, aynı mekanda çalıştığınız ya da yaşadığınız insanlar olabilir. Bunları gönülden affetmiyor olabilirsiniz ama beraber sanki aynı havayı solumaya devam edeceksiniz. Ama bir zamana kadar sadece çok dua ettiğinizi ve dua ederken dualarınızın gerçekleşeceğine çok inanmadığınızı söyleyebilirim. Bir kurtuluş duası var burada ama duanızın gerçekleştiğiyle alakalı gerçek heyecanı yaşamıyorsunuz. Şimdi çok bir çocuğu düşünün, ayakkabı alacağına ya da kıyafet alacağına çok yürekten çok ister, dua eder ama gerçekten o anı hayal etmiyorsa o biraz geç, hani mesela öyle düşün, hani o anı yaşadığını hayal edin o çocuğunu, o ayakkabıya kavuşmuştur. İşte çok mutludur, havalara uçuyordur, sevinç çığlıkları atıyordur gibi. Şimdi siz de hayalinizde o istediğiniz arabayı alabileceğinize inanmıyor olabilirsiniz. O insandan kurtulacağınıza inanmıyor olabilirsiniz. Gibi gibi. Evet, tabağa da geçelim. Hayatınızı biraz düzenli, biraz böyle hani ne derler, kaçamak bir tatil. Birden ansızın sizi üzenleri böyle kendisiyle baş başa bırakmak ister gibi bir yer, bir fikirleriniz var. Yani ben gideyim de biraz belki bensiz yaşamanın ya da işte benim yaptığım kolaylıkları kendi hayatına nasıl çekecek bakalım. Çekebilecek mi, çekemeyecek mi muhasebesini yapıyorsunuz aklınızda. Biraz parayla ilgili olumlu gelişmeler hissettim. Yani parayı değerlendirme konusunda daha akıllı olmuş bir durumdasınız. Daha Artık geçmişten dersler almışsınız. Paranızı ya da sahip olduğunuz mal varlığını ya da sahip olduğunuz tüm her şeyi, duygularınızdan tutun da maddi manevi daha doğrusu her şeyinizi artık ölçülü olarak insanlara dağıtım noktasına geçmişsiniz. Yani büyük ihtimalle alma verme dengesini artık yerine oturtmaya başlamışsınız. Az önce söylediğim frekans konusunda da alma verme dengesi konusunda da iyileşmeler ve iyi bir noktaya geldiğinizi söyleyebilirim. Bu bir müjdedir, bu bir güzelliktir. Fincanın içerisinde olumsuz bir şeyler hissettiyseniz bunları üzerinize alınmayın. Sadece olumlulara odaklanın ve daha daha iyilerini hayatınıza çekin dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.